Şu soy ağacı bulma meselesini bir yapalım.
Yap, yapalım mı?
Şecere dediğimiz soy ağacı.
Evet.
Özellikle Karadeniz bölgesinde yaşayanlar. Doğu, Orta, Batı. Karadeniz'i umumi olarak ele aldığımız takdirde. Ee, burada yaşayanlar, burada yaşayan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı soy ağacını çıkartmak isterse ne yapar? Çünkü siz ondan soy konusunda çalışıyorsunuz.
Yani bir noktada yani şey yapar.
Yalnız üstadım ne olur rica edeyim, benim gibi en cahile anlatacak şekilde anlatın.
Estağfurullah, estağfurullah. Şimdi e, geçen e, geçen programda da siz gayet güzel anlattınız.
Evet, en cahile.
E, er, e, bizim üstadımız diyelim, hocamız diyelim, e, o da anlattı. Bu iş profesyonel bir iş. Erhan Hoca da bunu söyledi. Yani amatörce e, soy ağacı çalışmaları yapmak e, çok zor. Ama ilk yapılacak iş önce e, hocanın da dediği gibi nüfus dairelerine gidecekler.
Yani bunu bile bizim insanımız maalesef bilmiyor.
Yani bunu yapacaklar.
Yani
Şimdi şöyle, şimdi bu e, nüfus kayıtları bin dokuz yüz dört yılında e, kaydedilen nüfus kayıtlarıdır.
Kesme, kesme.
Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kullandığı. Eğer bir kazada hükümet dairesi veyahut da nüfus dairesi yanmamış ise bin sekiz yüz altmış yılına kadar ya da bin sekiz yüz seksen yılına kadar da doğan dedesiyle beraber bir haneyi başlatabilir.
Evet.
Ama eğer nüfus yanmışsa başlatması da zaten mümkün değil. Şimdi e, ben e, soy ağacı çalışmalarında e, diyelim mesela ben kendi e, dedem, dedemi hem anne tarafından hem baba tarafından ben kendi e, soy ağacımı buldum mesela.
Pardon.
Anne tarafı zor deniliyordu. Siz geçen hafta bunu
Yok, biliyorum ama ben şimdi
hayır, lakap,
anlatmıştınız.
sülale olarak lakaplardan
lakap, lakap
Lakap
Sülale biliyor ama.
bilirse, lakap, lakabı
biliyorsunuz.
sülale biliyorum.
bilirse.
Şimdi burada zaten e, mesela tarih
Şimdi pardon. Kaç yılına kadar dediniz?
ben mesela bin sekiz yüz kırk,
bin sekiz yüz, hayır. Mümkün olan, hayır, mümkün olan dediniz. bin sekiz yüz.
hayır yani yanmamışsa eğer, yanmamışsa nüfus dairesine gittikleri zaman bin sekiz yüz altmış yılına dair dededen hane başlar.
Bugünkü kayıtlarda. Hı. Bu siz Karadeniz bölgesine göre mi söylüyorsunuz?
Türkiye, Türkiye.
Bütün Türkiye'de. Ha.
Çünkü bütün nüfus e, kayıtları bin dokuz yüz dörtte yenilendi ve Cumhuriyet döneminde de Türkçe'ye çevrildi.
Evet. Evet.
Onu söylüyoruz.
Ama bazı yerlerde yandı biliyorsunuz.
Yandı.
Vilayet evrakı gitti yani.
Yandığı zaman onu bulamazsınız.
Evet.
Mesela benim kasabamda yandı.
Tirebolu mu yandı?
Tirebolu on dört Aralık bin dokuz yüz elli dokuzda yandı ve biz, evet ama söylüyoruz ama.
Günüyle söylüyor.
<laughs>
Saat kaçtaydı yani?
Yo, biz çocukluk, sabaha yakın. Şimdi e, <laughs> biz biliyorum, ben çocuktum.
Sabaha yakın.
Şimdi şurada şurada tahrir kayıtları var.
Sabaha yakın.
Hanifi Hoca'nın da var. Tahrir kayıtlarından hiçbir zaman e, soy ağacı bulmak mümkün değil. Niye? Çünkü Ahmet oğlu Mehmet.
Tahrir kaydı nedir efendim?
Ha. E, geçen hafta anlattı ya üstad.
Anlattı da her seyirci her hafta seyretmiyor. Ya tahrir vergi, vergi nüfusunun yazıldığı
Her seyirci her hafta seyretmiyor.
Vergi nüfusunun yazılı.
defterler. Mesela şöyle bir şey söyleyelim. Bazı bölgelere ait defterler yayınlandı. Mesela özellikle Bahattin Yedi Yıldız Hoca, e, Mehmet Öz bir ekip tarafından Ordu'nun Tahrir defterlerinin hemen hemen tamamı yayınlandı. Yani son dönem nüfus defterleri yayınlanmadı herhalde.
Tarih defterinde ne yazar?
Yani tahrir defterlerinde vergi vermekle mükellef aile reisi yazar.
Ya bu akşam herkesin bir ilmini kendine saklama şeyi çıktı.
Hayır, anlatıyoruz.
Böyle kerpetenle alıyorum ağızlarından.
Açıyoruz. Ve tabii şu var, e, özellikle Ay Ayhan Bey'in söylediğini tekrarlayalım. Yani soyunu merak eden insanlar nüfus cüzdanını alsınlar. Tabii nüfus idareleri bize kızacak sonra ama nüfus idarelerine gitsinler. Bu da en tabii vatandaşlık hakkıdır. Kütük nüfus cüzdanını alacak.
Yavaş yavaş şunu da iyice şey yapacağız.
Evet.
Evet.
Bağlı bulduğu kütüğünün bulunduğu nüfus idaresine gidecek ve orada kütük defterini açtırıp ailesinin nereden başladığını öğrenebilir.
Evet. Bu kanuni hakkı mı?
Tabii, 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 tabii.
Herhalde kanun. Ben gittim, bana verdiler yıllar önce. Yani ta öğrenciyken. Ve bu herhalde insan kendi kütüğünü görmek istediği zaman gö göstermemek. Tapuda biraz daha mesela şeyi saklıyorlar kaydı kuydu ama nüfus idaresinde gösteriyorlar.
Hayır, tapuya gitmeye gerek yok zaten.
Yani ta tabii hakkıdır bu.
Tapuya gitmeye gerek yok.
Yani o orada Ayhan Bey'in dediği gibi aslında Osmanlı dönemiyle bağlantı kurulabiliyor çoğu ilde. Ama bazı illerde maalesef kayıtlar yandığı için veya yok olduğu için herhangi bir şeyden dolayı onu bulamıyorsunuz. Ama Anadolu'nun birçok yerinde ve Trakya'da Osmanlı dönemine bağlantıyı görürsünüz. Yani bu görülebilir. beş altı dede öteye gidilebilir. Ondan sonrası daha profesyonel ve zor bir araştırma. Çünkü birçok yerde defterler açılmadı. Kayıtlar mesela nüfus defterleri şanslı Ayhan Bey. Trabzon, Giresun, Ordu vesairenin nüfus defterleri şu anda Başbakanlık Osmanlı Arşivinde açık.
Şu anda peki daha bir kötülük yapalım.
Evet.
Şu anda bizi seyreden Karadenizli izleyicilerimiz e, nüfus idaresine, bulundukları yerin nüfus idarelerine eğer kayıtlar yanmadıysa
Hı hı. Evet.
Tabii. Yanmadı.
ve devlet arşivine gittikleri vakit
Devlet arşivine gittikleri vakit bir şey bulamazlar çünkü Osmanlıca bilmeleri lazım.
Bulamazlar. Bulmaz, bulamaz.
bilen birisini alırlar yanına.
Ha, bilen birisini alacak, gidecek, araştıracak. Ya burada geçen hafta da anlattım.
Bu arada sevgili seyirciler, eğer gittiğiniz takdirde nüfus müdürlüğü kayıtlar yanmış derse tahkik edin. <laughs> Yanmamış olabilir. Yarından itibaren on binlerce kişi gidecek çünkü.
<laughs>
Hayır mesela
Ne zaman yanmış diye sorun. Saat kaçta, bakın saatiyle söylüyor beyefendi.
Ben de ben biliyorum. <laughs>